Bakınız, evet, Türkiye'deki halk ister istemez orada elbette silah temin edilmesine yardım edilir. Kendisi öldürülen, katledilen bir insana yardım elbette bir mecburiyettir. Bunun için bak oradaki bir silah fabrikası burada şimdi açıklanıyor. Ve ayrıca biraz sonra göreceğiniz video milyonlarca mark harcanarak bir silah fabrikasının kurulduğunu gösteren ve on dört aydan beri de ham maddesinin temin edildiğini gösteren bir videodur. Şunu herkes bilsin ki Batılılar ne kadar ambargo koyarlarsa koysunlar, Türkiye'deki inanan insanlar mutlaka oradaki kardeşlerinin imdadına koşacaklardır. Çünkü, çünkü bu ambargolar tek taraflı konuluyor ve İslam'ı yok etmek için konuluyor. Bu kadar hayati ehemmiyete haiz bir fabrikadır. Bu fabrika daha önce Mercedes-Benz fabrikasına otomotiv parçaları yapmak için kurulmuş modern elektronik bir fabrikadır. Bütün tezgahlar hassas işlemeli ve elektroniktir. Bunu Türkiye'den giden kardeşlerimiz roket ve çok mermili roket atar fabrikası haline çevirdiler. Ki bu milyonlarca marka mal olmuştur. Bütün bu elektrik teçhizat Batı'dan, Avrupa'dan getirildi, fabrika değiştirildi. Ondan sonra da o günden bugüne kadar bütün bu mermilerin krom nikelli çelikleri, gayet pahalı ham maddeleri devamlı olarak getiriliyor. Bak ne diyor? Eğer biz para verip de bu mermileri karşımızdaki Sırplardan alacak olursak bu mümkün. mümkün. Sırp'ın para verdiğimiz mi silahını alabiliyor. dokuz yüz marka mal oluyor diyor. Biz kendimiz yaparsak dört yüz elli marka mal oluyor. Yani bu roketlerden bir tanesinin ham maddesi dört yüz elli mark tutuyor. Bütün o vaadi on dört aydan beri engellemek için atılan binlerce mermiyi düşünün. Bak bir tanesinde on altı tane birden atılıyor. Bunların ham maddeleri de milyonlarca mark. Onun için ve bu milyonlarca mark bu fişlerin içinde dahil değil. Bu apayrı bir konu. Orada gözüken o cephe kumandanı ve onun içerisinde bütün bu Türkçe konuşan Türkiye'den giden kardeşlerimiz fabrikayı silah fabrikası haline değiştirmişlerdir. on dört aydan beri orada roket üretiyorlar ve cephedeki en önemli hizmetleri yapıyorlar. Bütün Bosna Hersek bağımsız bir devlet olarak kurtulacaktır Allah'ın izniyle ve bunda da refah camiasının, Parti değil, refah, yani Türkiye'deki insanların işte en büyük katkılarını görüyorsunuz. Bu da çok doğal bir olaydır. Nasıl Almanya Hırvatistan'ı kurtardıysa Türkiye'nin de Bosna Hersek'i kurtarması gerekir. Çünkü bizim savunmamız oradan başlar. Konuşmaya başlarken size İngiliz askeri ateşesi elçisinin kitabında bunlar diyor ki bizim savunmamız o. Bizim de savunmamız oradan başlar. Çok tabiidir. İnşallah bu büyük zafer kazanıldığı zaman Bosna'da yapılacak büyük zafer merasiminde buluşmak üzere. Hepinize teşekkürler ederim.
Begoviç, Bosna Hersek'in bugünkü varlığının müsebbibi denebilecek derecede tek başına büyük bir mücadele yürütmüş kahraman bir insandır. Bir İngiliz lordunun bir sözü var. O, bizim İngiltere'nin ve Batı'nın hududu Bosna Hersek'ten başlar sözünü Lordlar Kamarası'nda söylemiştir. Bu söz doğrudur. Çünkü Bosna Hersek'ten sonra Osmanlı başlar. Onun için bizim serhat bölgemizde varlığımızı korumak bakımından yaptığı hizmetler sadece oradaki halkımızın, insanlarımızın, kardeşlerimizin saadeti bakımından değil, bütün insanlığın saadeti bakımından.